Herkese merhabalar. Şimdi geldim arkadaşlar. Yavru kedi vardı ya, makatı taş kesilen, bağırsakları çalışmayan, onun iğnelerinden ve diğer hasta canlarımızın iğnelerinden şimdi eve geldim arkadaşlar. Şimdi bu yavrularımız da bahçemde olan canlar arkadaşlar. Bu canlarımızı da kaç haftadır arkadaşlar ev yemeğini otuz kediye kırk kediye nasıl böleyim? Allah aşkına arkadaşlar, ben ne yapacağımı şaşırdım. Ee, bir yandan ilaçlarını feryat ederken şöyle mamamızı aldım. Ece Hanım bize bugün bin beş yüz T L destek oldu. İnanın arkadaşlar, ameliyatlı canımın kaç gündür spreyini, haplarını feryat ediyordum. Hangini, hangi derdime, hangi cana yetişeceğimi şaşırdım arkadaşlar. Şöyle mamamızı aldım geldim şimdi. Onlar da aç kalmıştı arkadaşlar. Şimdi vereceğim yavrularımıza. Allah Ece Hanım'ın yüreğinden gani gani razı olsun.